Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel sıralı bir oya modeli yapacağız. İp koparmadan iki sırada oyamız hallolacak inşallah. Elimdeki yazmam zümrüt yeşili. Videoda göründüğünden daha canlı bir renk. Videoda böyle ördek yeşili gibi görünüyor ama zümrüt yeşil. Bu yazmama 137 numara altın başak ip kullandım. Bir de hardal sarısı kullanacağım, 41 numara. Bu iki rengimle sizlere alışılmışın dışında güzel bir oya modeli göstereceğim. Yani renkler alışılmışın dışında. 21 numara tığ kullanacağım. Hemen şöyle tığımı da göstereyim. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, şöyle ipimi gerdirerek oyamı yapıyorum. Çünkü oyam o şekilde ütüden çıkmış gibi görünüyor. Evet, şöyle ben birazcık oyanın alt kısmına başlamıştım. Neresinde kaldı yazmamın? Onu size gösterip devamında beraber yapacağız. Oyamızın alt kısmı bu şekilde olacak hanımlar. Bakın böyle. Şimdi ben size sıfırdan başlıyormuşçasına tarif edeceğim. Evet, ipimizi tığımıza sabitledikten sonra, evet benim burayı görmeyin şimdi. İpimizi tığımıza sabitledikten sonra tığımıza iki defa dolayıp trabzan yaparak başlayacağız. Tığ battığımızdan giriyoruz. 2, 2, 2. Bir tane trabzan yaptık böyle. Şurada sizin muhtemelen bir tane ipiniz olacak. İpten de destek alabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığıma iki defa doladım. Burada trabzanımın tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya 5 tane sık iğne yapıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle trabzanımın etrafından dolanıyorum, kapatıyorum. Bir zincir. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimizi birazcık büyük yapalım. Bu da sanki çok büyük oldu. Evet, örümcekler göz kararı oluyor biliyorsunuz. Evet, örümceğimizi yaptıktan sonra yine tığıma iki defa doluyorum. Sıradan sayıyorum. 1, 2, 3. tığ battıya girdim. 2, 2, 2 şeklinde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa doladım. Trabzan tepesine yine batıyorum. 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir şöyle aradan giriyorum.
Kapatıyorum. 5 zincirimden sonra 5 tane sık iğne yapıyorum. Bakın 2, 3, 4, 5. Şöyle bir de trabzanın etrafından dolandım, kapattım. Bir zincir. Yine bir tane örümcek. Tığıma 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battıdan giriyorum. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. Trabzan tepesine batıyorum. Önce 1, 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir, 5 zincir. Şöyle aradan girdim, kapattım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne. Şöyle trabzanımın etrafından dolandım. Bir zincir, bir örümcek şeklinde devam edecek. Şimdi oyamın üst kısmına geçmek istiyorum. Alt kısmımız böyle olacak. Üst kısmı buradan daha da kolay olacak. Şimdi şunu bir koparayım. Makasım da varmış yanımda ama. Neyse, kopardım artık. Şimdi üst kısmına başlayalım. Evet, şöyle yeşil ipimi aldım. Evet, şöyle başlangıcını bulalım. Yeşil ipimi de gerdireceğim şimdi. İpinizi gerdirirseniz oyanız daha da güzel olur. Benim bu işlemde ellerim çok acıyor ama yine de yapıyorum. Zaten model anlatımı yapıyorum ama bütün bir oya yapsam herhalde böyle ipin hepsini gerdirmek bana zulüm olurdu. <laughs> Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şimdi şöyle modelimi alıyorum. Şöyle modelimin şu ilk tepe kısmından girdim. 5 zincirlik kısımdan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim aynı yere, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim. Kapattım. 5 zincir. Girdim, kapattım. Kaç tane oldu? 3 tane oldu. 5 zincir girdim. Kapattım. 4 oldu.
5 zincir girdim, kapattım. 5 oldu. Sayalım. 2, 4, 5 oldu. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirimi yandaki yuvaya kapatıyorum. Evet, şöyle kaydıracağım baş kısma doğru. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 5 zincir girdim, kapattım. 3 oldu. 5 zincir girdim, kapattım. 4 oldu. 5 zincir girdim, kapattım. 5 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir araya, bir sonraki yuvaya geçiş yapıyorum. Evet, bakın böyle ben aralarda 5 zincir çektim. İsterseniz 4 zincir, yani şu örümceğinize denk gelecek sayıda zincir çekeceksiniz. Benimkine 5 tane yeterli oldu görmüş olduğunuz gibi. Ben şimdi böyle devam edeceğim. Sonrasında oyamı ütüleyeceğim ve ya da ütülemeye bile gerek yok. Bakın ütülü gibi gerdirdiğimiz için ütülü gibi oluyor. Böyle bir devam edeyim. Sonra da size modelimizin biraz tamamlanmışını göstereyim. Evet, oyamızın biraz tamamlanmışı bu şekilde oluyor. Bence çok güzel. Böyle ip koparmadan yapabileceğiniz en güzel oyalardan bir tanesi. Yapmak isteyenlere ben tavsiye ederim. Alt kısmı olsun, üst kısmı olsun elinizden böyle akıp gidiyor. Ben olsam yapardım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim bu tarz videolardan haberdar olursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.